Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun oynayacağız. Bu oyun çok güzel bir oyun. İki tane modu var ve iki modu da harika arkadaşlar. Şimdi size iki modunu da göstereceğim. İki modu da harika, muhteşem ve bayıldım iki moduna da. Şuraya görüyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra biraz sesini açalım. İki seçeneği de seçebiliyorsunuz. Top yükseltme ya da arkanızda bir şeyler bırakmayı seçebiliyorsunuz. Diğerleri daha açılmadı. Ben şunu çok seviyorum. Bunu yapalım. Başla. Devam ediyoruz. Evet. <laughs> Aa, 15 kilogramdan başladım nedense. İnanmıyorum, 15 kilogramdan başladım. Arkadaşlar çok şanslıyım. Hayır! Hayır! Çok şanssızmışım. Çok şanssızım. Tamam, şimdi şanslı oluyorum. Şimdi de saçma. Şanslı olmaya başlamıştım tam da. Polisi yendim. 2 kilogram geldi. Gel buraya civciko. Oley! 25 kilogramla kazandım. Arkadaşlar şimdi ikinci modunu oynamaya başlıyoruz. Bakın ikinci modu da şöyle. Bu eksiler hızlandığım için geliyor. Ben hızlanmadan oynayamıyorum. Yılan oyununda da öyleyim. Ben arkadaşlar bu videodan sonra yılan oyunu videosu gelecek. Onu da sakın kaçırmayın. Ho. Bunu öldüreceğim. Vay canına, öldürdüm ve bana great dedi. Çok güzel, çok güzel, çok mutluyum. Donald, polis Donald gibi. Yok artık, 200'ler 200'ler azalıyor. Çok azalıyor. Vallahi billahi çok azalıyor. Arkadaşlar çok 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 azalıyor. Çok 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 çok. Çok. Ay çok azalıyor. <laughs> 211, 224 çok azalıyor. Canım azaldı. Ben artık hızlanmayı bırakıyorum ama hızsız oynayamıyorum. Arkadaşlar bu arada bu oyunda yılan oyununda herkes herkesi çevreliyor. Ama burada bir tek ben <laughs> çevreliyorum insanlara. İnsanlar hiç beni yemeye çalışmıyor. Çünkü insanlar benden korkuyor. <laughs>
Herkes benden korkar, herkese
Çünkü o yüzden şunu yiyoruz. <laughs> Gel buraya, gel buraya, gel. Hey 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 ho ho ha. 311 azaldı. 500 artı geldi. Böyle bir şey olabilir mi? Her şeyi beşer beş alayım.
Yok artık biner biner yapıyorum. Şimdi birinciyi öldürmeye gidiyoruz. Oo, vay, bu da bana çarptı öldü. Çok iyi bir şey. Arkadaşlar ben birinci olacağım diyorum size şurada.
Abi domuz artık.
Seni öldüreyim. Öldüremedim. Ama içimde kaldı. Bakın arkadaşlar bu içimde kaldı. Bunu öldürmezsem benim içimde kalır arkadaşlar. Bakın onu da çevreledim. Ay hadi öl artık öl. Amma da direndin arkadaş. Bu kadar direnme. Evet ve öler. Keşke düzgün konuşabilem. Evet konuşamıyorum. <laughs> Neyse şimdi birinciye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Birinci bu kesin arkadaşlar. Yalnız bu üçüncü olduğundan bile onun şüpheliyim. Bak bak neredeyse çarpıyordum buna. Bunu çarptım ama öldü. İnanmıyorum. O kocaman mı ölmüş? Hayır ölmemiş. İnanmıyorum öldü. İnanmıyorum. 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 Hiçbir şeye inanmıyorum. Üçüncü ya da birinci olsam hiç inanmayacağım. İkinci olsam hadi yine inanabilirim. <laughs> Ha şimdi ben bunun kafasındaki kral tacını görmeden inanmam diyecektim. Birinciyim. Hemen yiyeceğim onu. Hemen öldürmem lazım. Ama bu kendini çok iyi savunur şimdi. Bu kadar birinci olmuşsa. Hiç yenemem bunu.
Ben de Olmadı.
Ay ikinci oldu. Anam ikinci oldu. Anam üçüncü oldu. İnanmıyorum. Hadi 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 hadi. Ay konuşmam bozuldu senin yüzünden. Gel buraya. Aha. Aha sen bunu yersin ve ben ölürüm. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. <laughs>